Merhaba, bugün sizlerle L'Oreal'in Paradise Big Deal maskarasını birlikte uygulayacağız ve inceleyeceğiz. Gözlerime özellikle göz kalemi sürmedim. Çok hafif bir göz farı sürdüm ki tam performansını görelim. Önce fırça yapısını göstermek istiyorum. Şöyle plastik ve seyrek kıllara sahip olan bir fırçası var. Bu kısmı oynak değil. Ben oynak kısımlı <laughs> olanları çok fazla açıkçası sevmiyorum. Şöyle çevirerek tek kat. Önce bir bakalım. Benim kirpiklerim oldukça cılız. Her maskarayla anlaşamıyor. Tek kattaki duruşu bu şekilde. Şimdi ikinci katı geçelim. Tek tek ayırmada oldukça başarılı. Hafif bir dolgunluk veriyor ama aynı zamanda da uzatıyor kirpikleri. Son zamanlarda kullandığım en iyi maskaralardan biri bu olabilir. Ha, oldukça beğendim. Asla akmıyor, dökülmüyor. Kirpikleri sertleştirmiyor ve çift fazlı makyaj temizleyici ile kolaylıkla da temizleniyor. Kirpik koruyucuyla eğer uygularsanız çok daha güzel sonuç alırsınız. Nasıl buldunuz? Siz bu maskarayı kullandınız mı? Yorumlara yazarsanız sevinirim.